Başarılar Galatasaray. Caponi. Arif. Bir tek Hakan var içeride. Yerden Hakan döndü. Hakan vurdu, gol! Gol! Gol, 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 gol! Hakan Şükür! Hakan Şükür! Hakan Şükür! Galatasaray Westfalen'de bir sıfır önde. Hakan Şükür! Tekrar tekrar yaşayalım bu muhteşem golü. Ayakta alkışlayalım bu süper golü. Hakan Şükür. Bakın nasıl aldı topu. Döndü. Nefis vurdu, nefis. Lehmann topu ağlarda görüyor ve tribünler ayağa kalkıyor. Gol, gol, gol. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Nefis bir vuruş bu. Hakan'ın golü ve Galatasaray yedek kulübesi. Herkes havada, herkes mutlu, herkes coşkulu. Galatasaray bir sıfır önde. Arif'e doğru. İki oyuncu var Dortmund'dan. Arif'e destek lazım. Hakan geldi, Okan geldi. Pas Okan'a doğru. Kaleci çıktı. Okan geç onu geçti. Yerde kaldı. Ver penaltı. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Okan yerde kaldı. Hakem penaltıya değil, Okan'a gitti. Okan'a gitti. Hakemi aldatmaya yönelik hareketten dolayı Okan'a kart gösterecek. Okan bu karara resmen çıldırdı. Serbest vuruşu kullanacak Dortmund. Kohler de geldi. Bak bıraktı. Sert bir vuruş Taffarel. Hacı. Bir çalım. Hacı önünü boşalttı. Hacı. Hacı gol! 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 Hacı! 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 İşte bu kadar. İşte bu kadar. Avrupa şampiyonuna iki gol. Avrupa şampiyonuna kırk beş dakikada iki gol. Bu Türkiye'nin destanı, bu Galatasaray'ın destanı, Westfalen destanı. Hacı, Hacı, Hacı. İnanılmaz bir vuruş kalecinin üstünden. Harikasın Hacı, süpersin Hacı. Westfalen Bu dakikaya kadar her şey o kadar güzel ki, her şey o kadar mükemmel ki. Hagi muhteşem vuruyor topa. Gözleriyle Lehmann üzüntü içinde topu takip ediyor. Galatasaray iki sıfır önde. Galatasaray iki sıfır önde. İşte bu. Bravo, bravo, bravo. Harika. Westfalen'de ilk yarının skoru. Borussia Dortmund sıfır, Galatasaray iki. Arif gitti. Hagi. Hakan içeride. Hagi bir çalım içeri girdi. Hagi kaleye baktı. Hagi vurdu, dışarıya attı. Hagi dışarıya atıyor topu. Hagi. Hagi nefis sıyrıldı. Hagi gitti. Hagi tutulmadı. Hagi ortasına yaptı, kaleci geçti. Hiç kimse yok Galatasaray'dan. Hagi şiir yazdı orada adeta. Hagi. Ergün yanında. Ergün'ün nefis harika bir pas. Ergün aldı topu. Hakan Şükür içeride. Ergün gitti. Ergün yerden. Hakan Lehmann uzandı. Lehmann uzandı. Westfalen'de Türkiye sizinle gurur duyuyor sesleri. Tribünler ayakta. Çok az kaldı. Türkiye sizinle gurur duyuyor sesleri. Almanya'da binlerce Türk gururla ve ay yıldızlı bayrağını sallıyor şu anda. Bu düdük zaferin düdüğü. Muhteşem düdük. Galatasaray iki sıfır galip ve muhteşem bir zafer bu. Harikasınız çocuklar. Bravo, bravo, bravo.